Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Güney Kıbrıs Rum yönetiminin limanlarına yanaşan başta ABD ve İngiltere amfibi hücum gemileri olmak üzere yabancı askeri varlığın son dönemdeki hızlı artışı dikkat çekiyor. ABD, İngiltere ile Fransa'nın Doğu Akdeniz, Kızıldeniz, Bab-ül-Mendeb Boğazı, Hint Okyanusu, Basra Körfezi ve Hürmüz Boğazı'na gönderdikleri savaş gemileriyle bütün Arap Yarımadası'nı denizlerden kuşattığını dile getiren uzmanlar, amacın İsrail'in himaye edilmesi olduğunu kaydetti. Kıbrıs Adası'nın güneyinde batılı ülkelerin artan askeri varlığı tartışılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne ait USS Wasp helikopter ve uçak taşıma kapasiteli amfibi hücum gemisi geçen hafta Limassol limanına demirledi. Ardından İngiltere'ye ait amfibi hücum gemileri adaya açıklarında geldi. Geçen hafta bir sörfçünün Limassol yakınlarında hangi ülkeye ait olduğu bilinmeyen denizaltı görüntülemesi Güney Kıbrıs'taki askeri yığınağın sanılanın çok daha fazla olduğu yönünde tartışmalara yol açtı. ABD'ye ait İsrail'e yakıt taşıyan Overseas Santorini adlı gemisinin Limassol limanında ikmal yapmak üzere geleceği iddialarına Kıbrıs Hukukçular Grubu ile ana muhalefetteki AKEL Partisi tepki gösterdi. Overseas Santorini'nin Güney Kıbrıs Rum yönetiminde hiçbir limanı kullanmasını istemediklerini açıklayan Kıbrıslı Hukukçular Grubu, İsrail ile işbirliğinin derhal durdurulmasını isteyerek "Soykırıma Liman Yok" adıyla kampanya başlattı. Bazı sendikalar tarafından desteklenen kampanya çerçevesinde aktivistler de Limassol'da protesto düzenledi.